Merhaba arkadaşlar, Emek Partisi adına hepinizi selamlıyorum. Ahmet Başkan tabi başta açıklama yaparken ironi yaptı. Adana'da ulaşım 14 lira. 2-3 gündür biz Adana'da mahallelerde bildiri dağıtıyoruz. Halkımızı bu eyleme çağırıyoruz. Bir emekçi arkadaşın söylediği çarpıcı bir şey vardı. Biz 4 kişilik bir aile bu basın açıklamasına gidip gelsek 112 lira yapar. Nasıl geleceğiz? Bu aslında işin özeti. Şimdi seçimde bir sürü vaatte bulunan hükümet seçimden sonra iğneden ipliğe her şeye zam yaptı. Hükümetin biz emekçilere verdiği zam, zulüm ve baskıdan başka bir şey değil. Bir ansızın bir gece kararnamesiyle tek adam temel tüketim maddelerine, gıda, temizlik, hijyen maddelerine katma değer vergilerini arttırdı. %8 olan vergileri %10'a, 18 olan vergileri %20'ye çıkardı. Bu şu anlama geliyor. Onlu bir tuvalet kağıdını biz aldığımızda bunun dördü saray tarafından el konuluyor. Ve 1 litre süt çocuklarımıza aldığımızda bunun iki bardağı saray tarafından içiliyor. Biz emekçilere vaat ettikleri böyle bir düzen. Bir taraftan patronlara vergi indirimi yapılırken, teşvikler yapılırken, adrese ihaleler teslim edilirken, Cengiz Holding'e 200 milyon enerji kıyağı yapılırken, emekçilere ise vergilerle şeyleri alım gücü düşürülüyor. Biz emekçiler hem gelir vergisi ödüyoruz, ücret alırken bir vergi ödüyoruz. Aynı zamanda tüketirken vergi ödüyoruz. Tüketilenlerin %40'ını biz emekçiler veriyoruz. Eğer AKP bugün böyle emekçilerin ücretlerini düşük yapıyorsa ve temel tüketim maddelerine böyle arttırıyorsa karşısındaki emekçilerin örgütsüz olduğunu bildiğinden dolayı bu açıdan 4-5 yıldan bir sandığa giderek oy kullanarak biz insanca bir yaşam düzeni kuramayız. Bunun için her gün siyasette de müdahale etmemiz gerekiyor. Taleplerimiz etrafında bir araya gelmemiz gerekiyor. Ülkede bir değişim, dönüşüm ancak mahallemizde, iş yerimizde, sendikalarımızda örgütlü olarak yapılabilir. Grevler, direnişler, toplu gösteriyle ancak ülkede değişimi başlatabiliriz. Bu açıdan partimiz birleşik bir hareketin örülmesi açısından çağrı yapmaktadır. Talepler etrafında ücretlerimizin arttırılması, vergilerin indirilmesi, vergilerin tabana değil tavana yayılması ve patronlara, zenginlere servet vergisi getirilmesi talepleri için hepimizin birleşmesi ve mücadele etmesi Gerekiyor. Bugün belediye işleri, belediyede, şirketlerde çalışan işçiler asgari ücret seviyesine gelen ücretlerine karşı iş bıraktılar. Sokaklar ısınmaya başlıyor. Bu açıdan havanın işçi ve emekçilerden yana döneceği bir sürece adım atıyoruz. Bu mücadeleyi, bu direnişleri büyütürsek ayrı ayrı süren kadınıyla, genciyle, çevrecisiyle bütün mücadeleleri birleşik bir harekete çevirebilirsek o zaman biz geleceğimizi kazanabiliriz diyorum ve hepinize teşekkür ediyorum.